Ya abi hayır yani el alemin moderatörü gelir der ki bu adama nasıl para kazandırırız? Biz de nasıl yolumuzu buluruz? Bizim geri zekalı da diyor ki reklamlar gelince çık gir yap diyor. Lan mal, reklam için yayından ayrılmayın, yayıncıya destek olmak için yazıyor orada. Ne olursun yani birazcık insanlara yol göstersen, bir de random atıyorsun piç. Ulan Seko çok şerefsiz bir insansın. Götün sikli oğlum. Valla. Bak samimi söylüyorum. Senin götünde kocaman bir sik var. Senin göt... Vallahi bak. Samimiyetimle söylüyorum. Şuna bak, donumla oturuyorum ya. Donsuz Tarzan. Adam diyor ki bak sakın çıkmayın. Bacaklarını ağda yaparken video at abi. Annenle ağda yapayım kanka. Annenin ağdası gelmiştir belki. <laughs> Ne oldu lan yar? Allah'ım inanmıyorum. Aman tanrım. Oha ne dedi? Evet Seko, cevap bekliyoruz. Cevap bekliyoruz ama Seko yani böyle olmaz. Cevap vermen lazım şu an. Böyle ena <laughs> Madafakatanga. Allah belanı vermesin. Senin vereceğin cevaba sokayım. Ben kapatıyorum oğlum yayını. Götü sikli. Beni sinir ettin ya. Millete yol gösteriyor pezevenk. Yayından çıkmazsan geri gidersen reklam gidiyor. Salak, azıcık para kazanak, sus millete söyleme de. Oğlum niye sen tutup eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürüyorsun? Mal değna. Kapattım ya ben, hadi siktirin.